3.27 sürümü ile birlikte satın alma faturasından F9 menü ile satış faturası oluşturulması sağlanmıştır. Bunun için satın alma yönetimi, hareketler, satın alma faturaları ekranından bir satın alma faturası oluşturulur. Bu fatura kaydedildikten sonra satın alma faturaları listesindeki F9 menüden satış faturası oluştur seçeneğine tıklanır ve satış faturası oluşturma ekranı açılır. İlk faturada yer alan malzeme hareketlerinin satış faturasına yansıdığı görülebilir. İlgili alanlar doldurulduktan sonra kaydedilir.